Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça sınavlarına hazırlık seti olan Y D S Yol Kılavuzu kitabımız konu anlatımları, soru çözümleri yapan bir kitaptır. Kitabımızın içeriğinde otuz üç tane başlık var arkadaşlar. otuz üç başlığın birinci başlığı bağlaç edatları oynatma listesi olarak sayfamda paylaştım. Size sınavlarda işinize yarayacak, lazım olacak olan bağlaç edatları orada verdik. Büyük çoğunluğunu. Yine sınavlarda işinize yarayacak olan ve kitabımızın otuz üç başlığından ikincisi fiil harficerler başlığı. Bunun da oynatma listesini yaptım arkadaşlar, bakabilirsiniz. Ve son olarak da otuz üç başlığa görebilirsiniz sayfa, yani kitapta otuz üç tane başlık var. Gördüğünüz gibi konular ve konu anlatımları var demiştim. Konular bu şekilde size lazım olacak olan pratik bilgiler. Sorular var, çözümleri var, tercümeleri var. Soruları rahatlıkla okuyabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve mesela bu soruda geçen e, tucahe doğru cevap ol, olmuştur yani burada. Ve bunun mesela sizin karşı, sizin karşınıza çıkabilecek olan eş anlamlarında burada vermeye çalıştık, gayret ettik mesela gördüğünüz gibi. Ve kitabımızda her başlıktan sonra bir tane modern metin ekledik değerli arkadaşlar. Bu arada sayfamızı görebilirsiniz. Bakın sayfa iki yüz sekiz. Üçüncü baskı, kitabımızın üçüncü baskısı iki yüz sekiz. Kitabımızdaki metinleri sizler için oynatma listesi halinde veriyorum. Bu arada kitabımızın yedinci başlığıymış arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Kila ve kilta ile alakalı bakın özel konu anlatımı var ve bunlarla ilgili sorular var arkadaşlar. Yedinci başlıkta böyleymiş. Yedinci başlıktan sonraki konu başlığımı e, metnimiz el muhallefatu el fadaiyetu. Öncelikle kelimeler kısmına bir bakalım değerli arkadaşlar. Kelimeler burada vermişiz. Mesela bundan sonraki konu da bakın zu ve zat bilgisini ölçen sorularmış arkadaşlar. Detaylı burada konu anlatımları var vesaire bakabilirsiniz. Daha sonra bunlarla ilgili sorular var. Kelimelerle başlayalım. El merkebatul fadaiyetu. Uzay araçları. El akmarus sınaiye de denilebilir ya da istinaiye, yapay, işte uydu dediğimiz. Vasale yasilu vusul ila, bir şeye ulaşmak. Edda yueddi ila, bir şeye sebep olmak. El muhallefat el fadaiye, uzay atıkları, çöpleri. Nufayetun nufayat, çöp, atık. Natice an, den kaynaklanan.
Bil idafeti ila yanı sıra ek olarak el vilayatu el muttahidetu A B D Amerika Birleşik Devletleri ve son olarak tahtellu sadaratel kaimeti. İhtelle yehtellu yer almak, sadaratel kaime, kaime liste, sadara listenin başında yer alıyor demiş. Hemen metnimize geçelim. El muhallefatu el fadaiyetu. Uzay atıklarından bahseden bir metin. Tetenafesu. Tenafese yetenafesu yarışmak. Birbiriyle yarışmak. Kim? Failimiz geliyor. Edduvelu. Ülkeler yarış yapıyorlar. Yarış içerisindeler. Hangi konuda? Fi itlaqi el merkebati el fadaiye. Bakın burada el merkebat el fadaiye uzay araçlarını gönderme konusunda, yani itlak burada uzaya salmak, göndermek anlamında. Vel akmaril ıstinaiye ve uydu. Yapay uydular, insan tarafından yapılan uydular. Bu konuda yarış içerisindeler. Lil vusuli ila ulaşmak için, tabi bu uyduları ve araçları niye gönderiyorlar? Lil vusuli ila iktişafatin yeni keşifler ve ihtiraatin cedidetin <clears throat> pardon yeni icatlar, yeni bir şeyler bulmak, keşfetmek için bu şekilde birbirleriyle yarış içerisindeler. Lakinne ama fakat hâzâ tenâfuse bu yarış yueddi ila sebep olmaktadır. El mezid min daha fazla birçok el muhallefat el fadaiye uzay çöp çöplerine, uzay atıklarına sebep olmaktadır. Birçok. Yani birçok uzay atığına sebep oluyor bu yarış. Fekeyfe nasıl tenşe'u hâzihi el muhallefat. Peki bu atıklar nasıl meydana geliyor? Ve mâ hiye edduvelu elleti tetehammelul mes'uliyete. Ve sorumluluğu alan <clears throat> pardon sorumluluğu yüklenen ülkeler kimler? Yani bu konuda sorumluluğu alan, sorumlu olan ülkeler kimlerdir? Vel muhallafatul fadaiyetu uzay atıkları hiye nufayatun çöplerdir, atıklardır. Naticetun an den kaynaklanan atıklardır. Peki neyden kaynaklanan? Bakaya kalıntılar.
El akmar es-sınaiye ya da el istinaiye uydu kalıntılarından kaynaklanan çöplerdir. Ev ya da eczain min bir bölüm, bir kısım. Es-savarih füzeler, el fadaiye uzaya gönderilen füzeler bunların bir parçalarıdır. Elleti terfa'ul akmara vel merkebat uydu ve taşıtları kaldıran e, savarih dediğimiz bu füzelerin bir kısmı, bir parçası bunlardan bir tanesidir diyor. وَقَدْ تَكُونُ هَذِهِ الْمُخَلَّفَاتُ كَبِيرَةً. Bazen bu atıklar çok büyük olabilir. Misle kamerin ıstınaiyyin muattal, bozuk bir uydu gibi, yani bozulmuş bir uydu gibi. Bazen bu çok büyük olabilir, bunun gibi. Ev sagiratin ya da küçük olabilir. Misli bakaya el asbağ, boya parça kalıntıları. Elleti tutla biha el merkebatu el fadaiyetu, uzay taşıtlarının, araçlarının boyandığı boya kalıntıları gibi küçük de olabilir diyor. Ve keşefe takrirun cedidun an, keşefe an, yeni bir rapor şunu ortaya çıkarmış. An hacmi, boyutunu, hâzihi el muhallefat fil fada, uzaydaki bu atıkların boyutunu, hacmini ortaya çıkarmış, ortaya koymuş. Bil idafeti ile duvelil mes'uleti anha, ve sorumlu olan ülkeleri de bunu tespit etmiş. Bil idafeti ila, ek olarak buna yanı sıra. Peki burada emme duvelul mes'uletu an diyerek direkt sorumlu ülkelerden bahsetmiş. Emma fe. Peki bu kirlilikten sorumlu olan ülkelere gelince fe innel vilayatil muttahidete, A B D, Amerika, hiyelleti tahtellu sadaratel kaime, listenin ilk başında yer almaktadır. Bi erbaati alaf seb'atin ve selâtîne seb'a seb'in ve selâtîne kıt'aten, dört bin otuz yedi minel muhallefatil fadaiye, uzay atıklarından dört bin otuz yedi ile ilk sırada yer alıyormuş Amerika. Ve te'ti Rusya fil mertebeti thaniyeti, Rusya ikinci sırada yer almakta. Bi erbaati alafin hamsin ve selâtîne kıtaten. Bu da dört bin otuz beş. Arada iki tane, iki fark var yani. Demek ki Amerika ve Rusya, tabi diğer ülkeler Çin, Japonya vesaire gibi daha e, bunlar en çok olan ülkeler demek ki. Bunun gibi yüzlerce ülke uzaya bir şeyler atıyorlar ve bundan bahsetmiş. Uzay çöplüğünden bahsetmiş arkadaşlar ve bunun ileride tehlikelerinden bahseden metinler de mevcut. İnternetten bakıp okuyabilirsiniz. Metnimiz biraz uzundu ama güzeldi. Kelimeler kısmını vermiştik. Ve dediğimiz gibi sayfamız iki yüz sekiz kitabımızdan.
Bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk değerli arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as-selamet.